Bir son dakika gelişmesi var. Yatay geçiş yönetmeliği değişti. Artık not ortalaması yeterli değil. YKS puanı da etkili olacak. Merhaba arkadaşlar. Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. YÖK önemli bir değişiklik yaptı arkadaşlar. Yatay geçişlerle alakalı ayrıntılara geçeceğiz. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ayrıntılara geçelim. Yatay geçiş yapmayı planlayan arkadaşları ilgilendiren bir düzenleme yapıldı arkadaşlar. YÖK yatay geçiş koşullarına yeni bir düzenleme getirdi. Resmi gazetede yayınlanan yeni yönetmeliğe göre bundan sonra not ortalamasıyla geçişlerde sadece not ortalaması yeterli olmayacak. Artık not ortalamasıyla birlikte YKS puanınız da yatay geçişlerde etkili olacak. Yeni alınan kararla birlikte not ortalamasının %60'ı, YKS puanının %40'ı hesaplanacak ve bu iki puan türünün birleşiminden ortaya çıkan puana göre bir sıralama yapılacak arkadaşlar. Önceki uygulamalarda not ortalaması yüksek olan öğrenciler direkt geçiş yapabiliyorlardı. Fakat artık YKS puanı bu kişileri belki de olumsuz etkileyebilecek. YKS puanı yüksek olup ortalaması düşük olan bir öğrenci yüksek ortalamalı bir öğrencinin önüne geçebilecek arkadaşlar. Bu uygulamayı zaten uygulayan bazı üniversiteler vardı. Bundan böyle tüm üniversitelerde bu zorunluluk oldu arkadaşlar. Bu yönetmelik 2023-24 eğitim öğretim yılından itibaren geçerli olacak değerli arkadaşlar. Bunu hatırlatalım. Yapılan bir diğer değişiklik ise başarı şartını sağlayan adaylar yedek aday olarak belirlenebilecek arkadaşlar. Bu kural bu sene yürürlüğe girdi. Tekrar edelim arkadaşlar. Yatay geçişlerde bir düzenleme geldi. Artık sadece not ortalaması yeterli değil. Not ortalaması ile birlikte YKS puanınız da yatay geçişlerde etkili olacak. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.